Acı yer.
Zaten az ya.
Rica edeyim mi? Çok değil kızım, yeter artık.
<laughs>
Olmuş bu arada.
<laughs> Az önce mutfaktaki kokulara az önce evdeki kokulara mutfağa geldik kız kardeşimle birlikte. Erkek kardeşim bu sefer de canı krep çektiği için krep yapmış. Gerçekten hiç şey demiyorum. Kakaolu yapmaya çalışmış ama kakaoyla kahve karıştırmış.
Ya ne bileyim, kakao orada
<laughs>
Anneme sade yedirtelim.
değil miydi?
Sade güzel olmuş.
Daha önce bunu ben de denemiştim. Çocukken. Kendisi galiba birazcık bana benziyor. Dostlarım merhabalar. Az önce Gırgır Şamata'ya çekmiş olduğum videoya bir açıklık getirmek istedim. Erkek kardeşim daha 10 yaşına bile girmedi. Canı tatlı çektiği için kakaolu krep yapmaya çalışmış. Kakao ile kahve <laughs> karıştırdığı için biraz kahveli olmuş. Hala gülüyorum ama gerçekten güldüğüme bakmayın. Hani anın ilk tepkisi gibi bir şeydi o. Geçen çünkü videoda bir kahvaltı olayıyla karşılaşmıştık. Sonrasında annemi aradık, kendisi evde değildi ve mutfağa girmemesi gerektiği konusunda gerçekten hani ciddi bir konuşma yaptılar. Şimdi kendisine tatlı istediği için beraber tatlı yapacağız. Ama öncesinde hani bir dipnot geçmek istedim. Çünkü bayağı böyle hani çaba sarf etmiş. Böyle nefis yemek tarifine falan da bakmış. Hani hem onun gönlünü kırmadan hem de bir daha böyle bir şeyler yapmaması gerektiğiyle ilgili gerçekten bir konuşma geçti. Hani videoda direkt bu tarz bir şey ciddiye almadan gülüyormuşuz gibi bir algı oluşmasını gerçekten istemedim. Şimdi kendisiyle tatlı yapacağız. <laughs> Doktorun verdiği gözlüğü almak için şimdi ailemle birazcık dışarı çıkacağız. Gitmeden Türk kahvesi yapacağım. Sonra onu buzdolabına atacağım. Gelince de içeceğim. <laughs> Soğuk Türk kahvesi. Bu aralar. Aslında geçen yaz yapıyordum ama geçen yaz birazcık daha şey yapıyormuşum. Yani tam böyle beklemiyordum galiba. Yaklaşık böyle 1,5-2 saat falan bekleyince telveler iyice dibe çöküyor. Ayırması kolay oluyor ve içerken daha keyifli olduğunu düşünüyorum. O şekilde size de göstereyim dedim. Birkaç gündür yapıyordum ama çekmeye pek fırsat bulamamıştım.
Şimdi çekimleri. Bunu şimdi böylece buzdolabına koyacağım ve soğumasını bekleyeceğim. Dediğim gibi yaklaşık böyle 1,5-2 saatte tam bence bardakta içecek kıvama geliyor. O halde zaten bir gösterim olmazsa o şekilde. Bana içerik. Dostlar biz eve geldik. Şu anda saatlerimiz 6.30'a falan geliyor. Geleli bir saat falan olmuştur herhalde. Yemeğimizi yedik. Ben kahvemi aldım. Yemekten kalkar kalkmaz kahvemi aldığım için o kısımları çekemedim ama bekledikçe çok daha güzel olmuş. Gerçekten çok beğendim. Özellikle Türk kahvesi seviyorsanız zaten hani, ama onun dışında soğuk kahvelerde böyle americano falan seviyorsanız bence bunu çok beğenirsiniz diye düşünüyorum. Ben gerçekten hani tadını nedense ona çok benzettim. Gözlüğümü aldım. Gözlük seçimim o kadar kolay oldu ki yaklaşık 21 yaş, yaklaşık yalnız 21 yaşındayım ve gerçekten hani hep gözlük kullanan biriydim ve gözlüklerim güneş gözlüğünden bahsediyorum ve genelde hep kırmızı çerçeveliydi. Benim kafamda da birazcık şey vardı, böyle şeffaf ya da şeffafa yakın bir çerçeve. Hani onun dışında birazcık büyük cam şeklinde falan. Tam denedik, ettik, beğendik derken ailem bir tane kırmızı çerçeveli gözlük geldi. Bakın şimdi size en çok kullandığım güneş gözlüğünü göstereceğim. Şu şekilde böyle bordomsu kırmızımsı bir çerçevesi var. Tamam, benim en sevdiğim gözlüklerimden bir tanesi bu. Genelde bunu takıyorum. Bunun bir tık daha böyle net kırmızı, içinin şeffaf olduğunu düşünün. Onu taktığım anda bütün beğendiklerimizi eledik ve ona şey yaptık. Gerçekten <laughs> kırmızıya karşı değişik bir şeyimiz var. Şimdi birazcık dinleneceğim. Birazcık YouTube'da takılırım. Akşam da belki bir film izleriz. Dün film izledim. İsmini telaffuzunu tam bilmiyorum. Şuraya yazarım. Birincisini beğendik. Bu akşam da ikincisini izleyelim diye falan bir konuşmuştuk ama nasıl olur bilemeyeceğim. Bir de toplu bir kitap alışverişi yaptım ve kitaplarım hani aralarında birkaç tane sıfır var ama geneli sahaf kitabı. İnternetten sahaf alışverişi yaptım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum ama kitaplarımın 8 tanesi geldi. 2 tanesi hala kargoda. Bursa Transfer Merkezi'nden bir türlü çıkamadı artık ikinci gün. Bugün hani sordum dedim nedir bu vaziyet diye. En son gece 3'te güncelleme yapıldığı söyleniyor ama bana bir şey yansıtılmadığı için ben de hani şey yapmadım. Onlardan en azından böyle bir teyitli bilgi aldığım için. Artık birazcık daha bekleyeceğim. Yarın 3. gün, hani 3. gün işlem yapabiliriz ancak dediler. Eğer hala yarına kadar bir gelişme olmazsa yarın arayıp tekrar sormayı düşünüyorum. Onu bekliyoruz bir de. Öyle bir durumumuz var.
Selamlar. Şu anda saatlerimiz 1'e geliyor. Benim bir türlü uyku tutmadı aslında. Bir ara gerçekten çok uykum vardı ama uyuyamadım. Birkaç bir şey denedim. Hiçbir işe yaramadı. İçimden de hiçbir şey yapmak gelmedi. Dedim ki artık şu kitap kargosunu açalım. Diğer iki kitabın da gelmesini bekliyordum. Hani toplu açalım falan diye ama sabah anlattığım gibi onlar iptal oldu. Neyse. Biz buradan devam. Günlerdir bekliyor. 10 günden fazla oldu muhtemelen. Çünkü diğer iki kitabı zaten ayın 19'unda falan almıştım. Bugün 29'u bir tane gün olarak. Bunu ben internette bir tane sahaftan aldım. Normalde sahaf gezmeyi çok severim ama çok çıkmak istemediğim zamanlarda malum havalar soğuk. Ben bir bakarken buldum ve hani gerçekten fiyat olarak bayağı iyiydi. Malum kitap fiyatlarını biliyorsunuz. Şu şekilde 8 adet kitap aldım. Arasında hani bildiklerim var, bilmediklerim daha çok var. Birazcık böyle sadece bu aralar okumaktan keyif alacağımı düşündüğüm kitapları almak istedim. Şöyle bir göstereyim, bir bakın. Çocukluğumdan beri en büyük hayalim nutuk okumak. Ama hep böyle yeterince içselleştiremezsem korkusundan bir türlü okuyamıyordum ben. Ve görünce böyle resimli falan yazıyordu. Öyle olunca dedim ki artık alayım, yani 21 yaşındayım, daha da içselleştiremem. Bu da içselleştiremezsem bu da benim ayıbım olsun diyerekten aldım ve galiba ilk bunu okuyabilirim gibi düşünmeye başladım. Onun için Babalar ve Oğullar. Öfke. Bunun sadece konusunu merak ettim. Daha önce hiç duymamıştım. Benim favori yazarlarımdan bir tanesi. Kitaplarını çok severek okuyorum. Yani setini tamamlamaya çalışıyorum. Yine çok sevdiğim bir yazar. Gerçekten yazım diline hayranlık beslediğim biri. İlk Satrancını okumuştum. Ortaokul 7. sınıfta falanken. O gün bugündür gerçekten yine serisini tamamlamaya çalıştığım yazarlardan biri. İlk defa okuyacağım. Yani ilk defa <laughs> duydum ve o şekilde okuyacağım. Bu yine çok uzun zamandır okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Bu ve Kırmızı Pazartesi. İkisini çok merak ediyorum. Kırmızı Pazartesi bir başlamıştım ama sonrasında çok ilgimi çekmeyince bırakmıştım ama hala okunacaklar listemde duruyor. Ve yine favori yazarımızdan Acımak. Pardon. <laughs> Bu şekilde. Güzel bir alışverişti. Gerçekten günlerdir beraber açacağız diye elimdeki kitabı o kadar hani böyle uzat uzat okudum ki. Tabii hani biraz kitaptan da kaynaklı. Zaten bildiğim ettiğim bir kitapta. Bir kitapta da okuyabiliriz arkadaşlar. Dostlarım merhabalar. Şu anda saatlerimiz Perşembe akşam 7. Kız kardeşimle bir etkinliğe gideceğiz. Ben de hani dedim belki orada birkaç bir şey çekerim ama karışıklık olur anlaşılmaz diye. Öncesinde bir giriş yapmak istedim. Birazcık ters ışığa kalmışız, kusura bakmayın ama sadece minik bir giriş yapmak istedim dediğim gibi. Kendisi ama şu an fotoğraf çekiniyor. <laughs>
Americano olduğunda karar verdim.
Nasıl yani?
Göz kontağı kurdun mu sen?
Bu sefer şey, ya ben senin esintini hissettim orada.
Gidelim.
Geldik ve açız. O yüzden mercimek çorbası içeceğiz. O sırada da kız kardeşimin bu gece hakkındaki yorumlarını alacağız. Konuşun.
Bir şey söylemek istemiyorum. Bir şey söylemek istemiyorum.
Hayır istiyorsun.
Oyun hakkında mı?
Evet.
Eğlendim.
Kamerayı açınca hepsi böyle oluyor arkadaşlar.
Güzeldi. Ortam sadece.
Kendisi bir tür vampir, bir tur da neydin sen?
<laughs> Eski. Vip. Öyle koymuş. Ama karakteri kendi mi uydurmuşlar acaba?
Muhtemelen. Çok Dostlarım merhabalar. Şu anda saatlerimiz akşam 10.20 ve hiç böyle bir fikrim yokken bir anda dedim ki kamerayı açayım. Bir süredir bana takılarım hakkında hem özel hayatımda hem de yorumlarda soru geldiğinden ve benim bunlardan bahsetmek istediğimden söylemiştim. Şu anda da tam böyle toplama arifesindeydim ve dedim ki hani hem konuşalım hem ben toparlayayım. Aslında son zamanlarda bu tarz konuları birkaç bir şeyle daha birleşerek böyle bir video çekmek istiyordum. Ama sonra haftalık videonun içine koymanın daha keyifli olabileceğini düşündüm. Genel bir takı alışverişimden bahsetmem gerekirse şöyle, tabii ki dışarıdayken görüp beğendiğim bir şey olduğunu alıyorum. Ya da işte ne bileyim arkadaşlarımızla sadece hani takı bakalım diye çıktığımız günler de oluyor. Ama onun haricinde genelde şöyle bir sürecim <laughs> oluyor benim. Mesela sürekli bazı takıları kullandığımı fark ediyorum. Artık sürekli aynı şeyleri taktığımı fark edince bu bahsettiğim sitelerden şöyle bir biraz kaydırıp favoriler oluşturuyorum, sepet oluşturuyorum falan. Sonrasında işte birazcık böyle beklete beklete kafamda iyicene oluşuyor. Çünkü takıların birazcık kombinlenebilir olmasına dikkat etmeye çalışıyorum. Bazen hani çok hoşuma gidiyor, alıyorum ama sonra hiç takmıyorum. Ve öyle olunca ben bir şeyleri yarım bırakmaktan hiç hoşlanmam ve benim için birazcık öyle bir konuya giriyor. Bu yüzden hani mümkün mertebe sindirdikten sonra toplu alışverişler yapmaya çalışıyorum ki toplu alışverişlerin daha keyifli olduğunu düşünüyorum.